Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi altıncı lema, bu yirmi altıncı lema İhtiyarlar Risalesi olarak e, geçiyor. E, Isparta'da yazılmış, yani Barla'da yazılmış olan eserlerden birisi. bin dokuz yüz otuz dörtlerde telif edilmiş olan bir eser. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ye, Ayn, Sad. Zikru rahmeti rabbike abdu Zekeriya. İbnada rabbehu nidaen hafiyye. Kâle rabbi inni vehanel azmu minni veşteala ra'su şeyben ve lem ekun biduaike rabbi şakiyye. Meali şerifi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bu ayetler kulu Zekeriya'ya Rabbinin rahmetini zikirdir. Hani o Rabbine gizlice niyaz etmişti ve demişti ki ey Rabbim artık benim kemiklerim yıprandı. Yani yaşlılık dönemini ifade ediyor. Ey Rabbim artık benim kemiklerim yıprandı. Başım ihtiyarlıkta tutuşup saçlarım aklandı. Yani bir nevi o beyaz aklar. Sana ettiğim dualarımda da ey Rabbim ben hiç mahrum kalmadım. Bu ayeti kerimelerin, bu ayeti kerimelerin bir nevi tefsiri olacak bu. Şu lem'a yirmi altı ricadır. Biz baştan bir tanesini okuyup daha sonra dokuzuncu ve onuncu ricayı okuyacağız. Birinci rica, ey sinni kemale gelen muhterem ihtiyar kardeşler. Ey e, sinni, sinni kemale gelen ihtiyar kardeşler, yani olgunluk yaşına gelen, öyle diyelim, olgunluğu aşmış olan veya ey sinni kemale, artık onu ihtiyar olmuş olan, ey sinni kemale gelen muhterem ihtiyar kardeşler ve ihtiyare bir kardeşler var, bir de ihtiyareler var. İhtiyar var, bizde ihtiyareler var. İhtiyare hemşireler, ihtiyar kardeşler, ihtiyare hemşireler. Sadece erkekler yaşlanmıyor, bayanlar da yaşlanıyor. Ben de sizin gibi ihtiyarım. Ben de sizin gibi ihtiyarım. İhtiyarlık zamanında zannedersem herhalde altmışı aşarsak, merdiven itibariyle altmışı aşarsak ihtiyar sayılıyoruz. Ben de sizin gibi ihtiyarım. İhtiyarlık zamanında ara sıra bulduğum ricaları ve o ricalardaki teselli nuruna sizi de teşvik etmek arzusuyla başımdan geçen bazı halatı yazacağım.
Gördüğüm ziya ve rast geldiğim rica kapıları elbette benim nakıs ve müşevveş istidadıma göre görülmüş, açılmış. İnşallah sizlerin safi ve halis istidatlarınız gördüğüm ziyayı parlattıracak, bulduğum ricayı daha ziyade, daha ziyade kuvvetleştirecek. Yani Üstad Hazretleri bunu yazarken kendisi de ifade ediyor. Ee, yaşlılık döneminde, ihtiyarlık zamanında yazmış olduğu efendim genel itibariyle eserlerdir. Barla'da e, bir nevi gurbette, Barla onun için gurbettir. Aslen Bitlisli. E, dolayısıyla gurbette yaşıyor, yalnız yaşıyor. Artı insanlardan, değil mi? Yani ihtilat halinde değil, insanların ihtilatından da hariç, yani kimseyle görüşmeden e, genel itibariyle e, yaşıyor. Evine veya yanına gidenlerle ilgili problem çıktığından dolayı. Bu durumdayken işte bu İhtiyarlar Risalesini yazmış. Dokuzuncu ricadan biz başlayacağız. Dokuzuncu rica, Harb-i Umumi'de, yani bu Birinci Dünya Savaşı'nı ifade ediyor. Esarette Bediüzzaman Hazretleri e, doğuda e, alay komutanı olarak e, Birinci Dünya Savaşı'na girmiş. Bitlis savunmasında esir düşmüş ve daha sonra da e, Kosturma'ya esarete götürülmüş. Esir olarak götürülmüş. Harb-i Umumi'de, esarette Rusya'nın Şark-ı Şimalisinden çok uzak olan Kosturma vilayetinde bulunuyordum. Orada Tatarların küçük bir camii meşhur Volga Nehri'nin kenarında bulunuyordu. Oradaki arkadaşlarım olan esir zabitler içinde sıkılıyordum. Yalnızlık istedim. Dışarıda izinsiz gezemiyordum. Tatar mahallesi kefaletle beni o Volga Nehri'nin kenarındaki küçük camiye aldılar. Ben de yalnız olarak camide yatıyordum. Bahar da yakın. O şimal kıtasının kuzeyin, yani o kuzey yarımkürenin pek çok uzun gecelerinde çok uyanık kalıyordum. Yani o kuzey yarımküresinde kimi yerler var ki altı ay gündüzdür, altı ay gecedir. Kimi yerler daha çok böyle güneye doğru, ekvatora doğru indikçe işte bir ay gündüz, bir ay gece, en aşağıya inildiğinde yirmi dört saate dönüyor. Ben yalnız olarak camide yatıyordum. Bahar da yakın. O şimal kıtasının pek uzun gecelerinde çok uyanık kalıyordum. O karanlık gecelerde ve karanlıklı gurbette Volga Nehri'nin hazin şırıltıları ve yağmurun rikkatli şıpıltıları ve rüzgarın firkatli esmesi beni derin gaflet uykusundan muvakkaten uyandırıyordu.
Demek gurbet herhalde gaflet uykusundan uyanma açısından, yani o da bir sebep. Yani gurbette bulunmak. Yalnız, tek, kimsesiz, yardım edenler yok. Yani ilişki kuracağı insanlar yok. E bu da tabii iç bu sefer muhasebeye insanı itiyor. Beni derin gaflet uykusundan muvakkaten uyandırdı. Gerçi daha kendimi ihtiyar bilmiyordum. Fakat harbi umumiyi gören ihtiyardır. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nı gören oradaki dehşetten dolayı binlerce insanın, daha doğrusu milyonlarca değil mi Latif abi? Milyon ölmüş herhalde. Milyonlar.
dört, dört milyon Osmanlı'nın dört milyona yakın şehidi var.
Dört milyon şeyi de vermiş. Dört milyon kişi ki dünyada kaç milyon kişi yani ve binlerce şehir, binlerce ülke harap olmuş bir vaziyette. İşte bu hali gören, bu hali gören, harbi umumiyi gören ihtiyardır. Güya yevme yec'alu yec'alul vildanu vildane şibe. Çocukları ihtiyarlatan gün sırrına mazhar olarak öyle günlerdir ki çocukların ihtiyarlandığı cihetle kırk yaşındayken kendimi seksen yaşında bir vaziyette buldum. Tabii o gurbetin de vermiş olduğu etkiyle Birinci Dünya Savaşı'nın etkisi. kırk yaşındayken kendimi seksen yaşında bir vaziyette buldum. O karanlıklı uzun gece ve hazin gurbet, evet, ve hazin vaziyet içinde hayattan ve vatandan bir meyusiyet geldi. Aczime, yalnızlığıma baktım, ümidim kesildi. O haletteyken Kur'an Hakim'den imdat geldi. Yani yalnızım, kimse yok, esirim, e, e, neden soğuk bir memleketteyim. Böyle bir ümitsizlik durumu, yaşlanmışım. Böyle bir ümitsizlik durumunda aczime, yalnızlığıma baktım, ümidim kesildi. O haletteyken Kur'an Hakim'den imdat geldi. Dilim hasbunallahu ve nimel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dedi. Kalbim de ağlayarak dedi. Garibem, bikesem, daifem, natubanem, natubanem el eman kuyem, affucuyem, medet hahem, zi dergahet ilahi. Garibim, kimsesizim, zayıfım, güçsüzüm, imdat derim, affını istiyorum, yardımını diliyorum dergahından ey Allah'ım. Ruhum dahi vatanımdaki eski dostları düşünüp o gurbette vefatını tahayyül ederek Niyazi Misri gibi dedim. Dünya gamından geçip yokluğa kanat açıp şevk ile her dem uçup çağırırım dost, dost diye dostları arıyordu. Her neyse.
Her neyse. O hüzünlü, rıkkatli, firkatli, uzun gurbet gecesinde dergah-ı ilahide zaaf ve acizim o kadar büyük bir şefaatçi ve vesile oldu ki şimdi de hayretteyim. Çünkü birkaç gün sonra gayet hilaf-ı memul bir surette yayan gidilse bir senelik mesafede tek başımla Rusça bilmediğim halde firar ettim. bin dokuz yüz on yedi orada e, Rusya'da ihtilal çıkıyor. Bu ihtilal üzerine bir karmaşa oluyor Rusya'da da. İmparator, Rus İmparatorluğu o zamanlar. O oradan faydalanarak Üstad Hazretleri firar ediyor. Hapishane orada esarette. Çünkü birkaç gün sonra gayet hilaf-ı memul bir surette yayan gidilse bir senelik bir mesafede tek başımla Rusça bilmediğim halde firar ettim. Zaaf ve acizime binaen gelen inayet-i ilahiye ile harika bir surette kurtuldum. Ta Varşova ve Avusturya'ya uğrayarak İstanbul'a kadar geldim ki bu surette kolaylıkla kurtulmak pek harika olmuştu. Rusça bilen en cesur ve en kurnaz adamların muvaffak olamadıkları çok teshilat, kolaylıklar, o uzun firari seyahati kolaylıklarla o uzun firari seyahati bitirdim. Fakat o Volga Nehri kenarındaki camideki mezkur gecenin vaziyeti bana bu kararı verdirmişti ki bakiye ömrümü mağaralarda geçireceğim. Yani o özellikle e, bar şeydeki, Kosturma'daki o Tatarların bulunduğu o camideki efendim o yalnızlık hali bana öyle bir kanaat getirdi ki diyor, artık bundan sonra velev ki memlekete göçsem bile bakiye ömrümü mağaralarda geçireceğim. Bu insanların hayat-ı içtimaisine karışmak artık yeter. İşte hayat-ı içtimaiye karışıldığı zaman genel itibariyle işte dünyanın işleri oluyor çoğunluğu itibariyle. O zaman dünyanın işleriyle, meşgalesiyle yani insan bazen boğulabiliyor. Eğer belli süreler içerisinde ve belli bir dini terbiye almazsa veya bir dini e, terbiyenin içerisine girmezse, dinin yani bu yardımını <clears throat> içtimai hayattaki bu insanların hayat-ı içtimaiyesine karışmak artık yeter. Madem sonunda yalnız kabre gireceğim, evet sonunda yalnız kabre giriliyor. Tek başımıza. Velev ki dünyanın kralı da olsa, reisi de olsa, paşası da olsa, bu insanların hayat içtimaiyesine karışmak artık yeter. Madem sonunda yalnız kabre gireceğim, yalnızlığa alışmak için şimdiden, o kabirdeki yalnızlığa alışmak için şimdiden yalnızlığı ihtiyar edeceğim demiştim. Fakat maalesef İstanbul'daki ciddi ve çok ahbap ve İstanbul'un şaşalı hayatı dünyeviyesi, yani Üstad Hazretleri Kosturma'dan Avusturya üzerinden e, İstanbul'a geldikten sonra da e, Darül Harb şeyde çalışmış, pardon, Darül Hikmetül İslamiye'de. Darül Hikmetül İslamiye'de çalışmış Enver Paşa, efendim onun yakın dostu, e, dolayısıyla arkadaşları, dostları İstanbul'da. Fakat maalesef İstanbul'daki ciddi ve çok ahbap ve İstanbul'un şaşalı hayat-ı dünyeviyesi. Yani burası da var. Yani e, bir yerde bir il ne kadar kalabalıksa o kadar fazla şaşası var. Ve hayat-ı dünyeviyesi o kadar fazla da şaşalıdır. Yani o kadar fazla şaşalı. Hususan haddimden çok fazla bana teveccüh eden şan ve şeref gibi neticesiz şeyler. Yani işte Darül Hikmetül İslamiye'de çalışması, Enver Paşa'nın onun arkadaşı, dostu olması, birçok efendim padişahla e, irtibatının olması, hükümetle irtibatının olması, Osmanlı hükümetiyle. Haddimden diyor çok fazla bana teveccüh eden şan ve şeref gibi neticesiz şeyler o kararımı muvakkaten bana unutturdular. Muvakkaten geçici olarak, geçici olarak işte yani bunlar unutturdu. Fakat şimdi geliyor. Güya o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahtı. O gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahtı. Yani uyanmama sebepti. Gaflet uykusundan uyanmama o efendim kosturmadaki durum bir sebep iken güya o gurbet gecesi hayatım gözünde nurlu siyahtı ve İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyazıydı. Fakat o şaşa, debdebe, İstanbul'un şaşası, özellikle hayat-ı dünyeviye ile ilgili olan e, birçok faaliyet, bütün bunlar güya o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahtı ve İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyazı idi ki. Yani hayat-ı dünyeviye hele böyle meşgalesi de çoksa, hele İstanbul gibi böyle yirmi milyon, otuz milyon bugünkü itibariyle diyorum. O zaman da efendim Osmanlı İmparatorluğu içerisinde en fazla e, nüfusa sahip yerlerden birisi. E, insanı dünyaya çağıran çok şey var. Çok şey oluyor o zamanlar. İşte bu çok şey dünyayı dünyaya çağırıyor, ahirete çağırmıyor. İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyazıydı ki ileriyi görmeye yine ileriyi göremedi, yine yattı. Yine yattı. Ta ki ta iki sene sonra Gavs-ı Geylani Futuhul Gayb kitabıyla tekrar gözümü açtırdı.
İşte ey ihtiyar ve ihtiyarlar, biliniz ki ihtiyarlıktaki zaaf ve acz, ihtiyarlıktaki zaaf ve acz. Şimdi Mehmet abi dedi ki, ağaca dedi ki beraber dedi bir şey dışarıda gezseydik ben sana diyecektim ki, Mehmet abi diyor, ağaca çıkalım. Kim diyor ağaca çıkacak? Ağaca çıkamayan ihtiyardır. <laughs> Evet, yani ne kadar yaşımız genç de olsa ağaca çıkamıyoruz. Yani ihtiyar oradan belli olacak. Biliniz ki ihtiyarlıkta, halbuki ihtiyarlıkta zaaf var ve aciz var. Evet, bir ağaca bile ihtiyarlıkta çıkamıyoruz. Ama rahmet ve inayet ilahiyenin buna rağmen rahmet ve inayet ilahiyenin celbine mazhardır. Yani evet aciziz, fakiriz. Hani çocuk gibi, ha, çocuk da nasıl mesela ilk dünyaya geldiği anda acizdir. Gücü yok. Ama yemesi, içmesi efendim yanında hazır oluyor. Allah gönderiyor ve artı iki kişiyi de ona musahhar ediyor. Belki kaç kişi, onun dışında kaç kişiyi o birisine musahhar ediyor. Evet. Ey ihtiyar, işte ey ihtiyar ve ihtiyareler, biliniz ki ihtiyarlıktaki zaaf ve acz, yani ondaki evet zayıf oluyoruz ve birçok şeyi yapamıyoruz. Fakat bütün bunlar rahmet ve inayet ilahiyenin celbine vesiledir. Allah'ın rahmetinin şefkat, merhamet, efendim ve inayetine, yardımına, inayet ilahiyenin celbine vesiledir. Ben kendi şahsımda çok hadiselerle müşahede ettiğim gibi zeminin yüzündeki rahmetin cilvesi de gayet zahir bir tarzda bu hakikati gösteriyor. Çünkü hayvanatın en aciz ve en zayıfı yavrulardır. Halbuki rahmetin en şirin ve en güzel cilvesine mazhar yine onlardır. Bir ağacın başındaki yuvada bir yavrunun aczi annesini en muti bir nefer gibi rahmetin cilvesini, cilvesi istihdam ettiriyor. Etrafı gezer, rızkını getirir. Ne vakit o yavru kanatlarının kuvvetlenmesiyle, kanatlarının kuvvetlenmesiyle kuvvetlendi, yuvadan uçacak, aczini unutsa validesi ona <clears throat> sen git rızkını ara der. Daha onu dinlemez. İşte bu sırrı rahmet yavruların hakkında cereyan ettiği gibi zaaf ve aciz noktasında yavrular hükmüne geçen ihtiyarlar hakkında da caridir. Yavrular hükmüne geçen acziyet ve zafiyet itibariyle, acziyet ve zafiyet itibariyle yavrular hükmüne geçen ihtiyarlar hakkında da caridir. Bana kanaatı kat'iye verecek derecede tecrübeler vardır ki nasıl çocukların acizlerine binaen rahmet tarafından rızıkları harika bir surette memeler musluklarından gönderiliyor ve akıttırılıyor, öyle de masumiyet kesbeden imanlı ihtiyarların rızıkları da bereket suretinde gönderiliyor.
Hem bir hanenin bereket direği o hanedeki ihtiyarlar olduğu, hem bir haneyi belalardan muhafaza edici, içindeki beli bükülmüş masum ihtiyarlar ve ihtiyareler bulunduğu hadis-i şerifin bir parçası olan وَلَوْ لَشُّيُوخُ شُيُوخُ الرُّكَّاءُ لَسُبُّ عَلَيْكُمُ الْبَلَاءُ sabben. Yani beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar sel gibi üzerinize dökülecekti diye ferman etmekle bu hakikati ispat ediyor. İşte madem ihtiyarlıkta zaaf ve acz bu derece rahmet-i ilahiyenin celbine medardır ve madem Kur'an-ı Hakim İmma yablughanna indekel kiberu innekel kiberu kibera ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uffin ve la tenherhuma ve kul lehuma kavlen kerime vakhfid lehuma cenahad zulli miner rahmeti ve kul rabbir ve kul rabbir rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Anne ve babadan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına erişecek olursa sakın onlara, onlara sakın öf bile deme. Onları azarlama, onlara güzel sözler söyle, onlara merhamet et ve tevazu kanadını ger ve de ki ey Rabbim, nasıl onlar beni küçükken besleyip büyüttülerse sen de onlara öylece merhamet buyur. Ayetiyle beş cihette gayet mucizane bir surette ihtiyar, peder ve valideye karşı hürmete, şefkate evlatları davet ediyor. Ve madem İslamiyet dini ihtiyarlara hürmet ve merhameti emrediyor ve madem insaniyet fıtratı ihtiyarlara karşı hürmet ve merhameti iktiza ediyor, elbette biz ihtiyarlar gençlik iştihasıyla olan muvakkat bir zevki maddi yerine manevi ve daimi mühim inayet ilahiyeden ve rikkat-i cinsiyeden gelen rahmet ve hürmet ve rahmet ve hürmetten neşet eden ezvak-ı ruhaniyeyi alıyoruz. Ezvak-ı ruhaniyeyi alıyoruz. Yani bize o, o, o ne denir? Zevk, ruhani bir zevk alıyoruz. O halde biz bu ihtiyarlığımızı yüz gençliğe değişmemeliyiz. Evet, ben kendim sizi temin ediyorum ki eski Said'in on senelik gençliğini bana verseler, eski Said'in yani o bin dokuz yüz değil mi? bin dokuz yüz sekizlerden, bin dokuz yüz sekizlerden sonra ki hali, daha doğrusu bin dokuz yüzlerden sonraki hali eski Said, eski Said'in on senelik gençliğini bana verseler, ben şimdi yeni Said'in bir senelik ihtiyarlığını vermeyeceğim.
Mehmet abi, on senelik gençliğime bedel, yani o bir senelik ihtiyarlığımı efendim vermeyeceğim. Ben ihtiyarlığımdan razıyım, siz de razı olmalısınız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davan enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.